Ezanmatikle bu ezan okutulduğu zaman bunun bir mahzuru var mıdır?
Evet, güzel bir soru. Şimdi birçok yerde merkezi sistem, ezan sistemimiz var Diyanet İşleri Başkanlığımızın. Yani merkezi ezan ile ezanmatikten okunan ezanı karıştırmamak lazım. İkisi ayrı bir şey.
Evet.
Merkezi sistem ezan okunduğu zaman bir hocamız, bir müezzinimiz veyahut da imam hatibimiz canlı olarak kendisi ezanı okuyor. Diyelim ki Ankara'da Kocatepe'de okunuyor merkezi sistemde. Ama Ankara'nın hemen hemen çoğu yerinde bu sistem, bu ses sistemi, bu ezan duyulabiliyor. Burada ne var? Sadece bir takım teknoloji vasıtasıyla sesin uzatılma meselesi var. Bu nedir? Bu caizdir zaten. Bunda ihtilaf yok. Ama ezanmatikte daha önce yüklenen ezanların canlı olarak bir hoca tarafından okunması değil, kasetten okunması şekli vardır. Şimdi şunu ifade etmek lazım. Ezan özellikle İslam'ın bir şiarıdır. İslam'ın bir sembolüdür. Dolayısıyla ezanmatik üzerinden ezan okunması bu caiz değildir. Ki bu İslam'ın şiarı olan ezanın hafife alınmasını da kapsar. Dolayısıyla yani en ücra köşede bile zaten merkezi sistem varsa bunu kullanmak lazım. Diyelim ki orada bir hocamız yok veyahut da hocamız izne ayrıldı. İlla sesimizin güzel olması gerekmez. Orada herhangi bir vatandaşımız da varsa çıkar normal sesiyle yalın bir şekilde de ne yapabilir? Ezan okuyabilir. Yani ezan cümleleri çok zor değil.
Evet, evet hocam.
Hatta unutuyorum dese yaşlı amcamız da bile illa kim bir köyde, mezrada, ondan sonra yaylada oluyor. Yazsın ona. Türkçe bile yazabilir şeylerini. Latinize yazar. Ondan sonra o da ezanı ne yapabilir? Okuyabilir. Dolayısıyla ezanmatikten ezan okunması İslam'ın şiarı olan ezanın hürmetine, o azametine aykırıdır. Bu caiz olmaz ki Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün, yani Diyanet İşleri Başkanlığı, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün ilgili genelgesine göre de bu yasaklanmıştır yani. Evet.